Peki? Evet, burası daha güzel. Peki çevre nedir? Çevre hakkında bilgisi olan var mı?
Öğretmenim hayvanların e, hayvanlarla beraber güzel bir e, dünyada yaşamak. Çöpe atmak.
Evet, güzel. Başka?
Geri dönüşüm.
Geri dönüşüm. Güzel, çok güzel.
Tüm atıklar.
Tüm atıklar.
E, cam, kağıt, plastik.
Evet, başka?
Doğayı temiz tutmak.
Doğayı da temiz tutmalıyız. Evet, başka?
Çevre, doğa için yeni yeni e, eşyalara dönüşmesi için.
Çok güzel. Arkadaşın çok güzel ifade etti. Başka sen de söyle bakayım.
Doğayı kirletmemek için.
Doğa daha önce.
Evet.
Güzel, çok güzel.
Kağıtlar.
Bunun yanında metal kola kutusu. Doğada mesela kaç yılda yok?
Bizim okulda var.
Bu kumbaralar ne, ne kumbarası? Atık.
Evet.
Sonra ne yapıyoruz? Atıklarımızı topluyoruz.
Oraya
Sıfır atık markete götürüyoruz.
Bizim orada var.
Şimdi siz bunların hepsini yaptınız.
Trilyonlarca.
Trilyonlarca.
Beş bin tane.
Bin tane. Maalesef arkadaşlar. Şimdi bekleyin, hepinize anlatacağız. Bekleyin, şöyle tut. Kartlara ayırıyor. Sen de bunu al. Bak, yeşilleri bir yere koyuyorsun, tamam mı? Kırmızı.
Geç. Sen geç, geç, sen geç buraya.
İlerleme kartı diyorum. Bak üstünde ne yazıyor onun arkasında?
Geç. Sen başlatacaksın.
Ya. Evet, de bırak. Sen de bırak. Şimdi sırayla çekeceksin. Sen çekiyorsun, sadece bir kişi çekiyor.
Bir kişi mi alıyor?
Abi sen kalsın. Evet, ilk başta bir kişi çekiyor. Bir kişi gelecek. Yine aynı şekilde.
Bir damla yağ.
Bir damla atık yağ. Kaç litre suyu kirletiyordu? On. Evet, aferin. Bak, sorularınızda bunların hepsi.
Önce bir düşün.
Soru bir tane oraya koy.
Bir daha sor.
Şimdi sıra sende. Sen arkadaşına soruyorsun.
Bir cevap doğru mu?
Evet. Bak böyle dönüyorsun. Ne oldu?
O zaman ne yapmamız lazım?
Doğru mu?
Cevapları da unutmayın.
Öğretmenim ben sildim gitti.
Cevapları söyleyince öğrenin, tamam mı? Oyunun amacı öğrenmek.
Bunu birkaç defa oynarsın.
Atıkları geri dönüşüme atmayı öğrendik. E, atıkları yere atmamayı öğrendik. Yerleri kirletmemeyi öğrendik. E, yerlere çöp atmamak, çevreyi temiz tutmak, hayvanları korumak, hayvanlara zarar vermemek, çevreye atıkları atmamak.
Kirletmemeyi öğrendik. Çevrenin ne kadar güzel bir şey olduğunu öğrendik. Atıkları atık kutularına atmayı öğrendik. Artık ben de bir çevre müfettişiyim.